Yalancı, hilekar, hakkı batıla, iyiyi kötüye karıştıran kimse manasına gelen Deccal hakkında Kur'an-ı Kerim'de bir bilgi bulunmamaktadır. Deccal'in ahir zamanda ortaya çıkacağı, Allah Teala'nın kendisine verdiği bir takım imkan ve kabiliyetlerle hünerler sergileyeceği ve böylece bazı insanları saptıracak bir yalancı ve sahtekar olduğunu ise hadis-i şeriflerden öğrenmekteyiz. Nevvas İbni Seman radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Deccal'den uzun uzun bahsetti. Sonunda yorulup sesini alçalttı. Sonra tekrar yüksek sesle konuştu. Biz onun anlatışına bakarak Deccal'in Medine civarındaki hurmalıklara gelip dayandığını zannettik. Tekrar yanına gittiğimiz zaman üzüntümüzü anlayıp hayrola bu ne hal buyurdular. Biz de ya Resulallah sabahleyin Deccal'den bahsettiniz. Kah alçak sesle, kah yüksek sesle konuştuğunuz için biz onun hurmalıklara gelip dayandığını sandık dedik. Bunun üzerine şöyle buyurdular. Sizin adınıza Deccal'den başka şeylerden daha çok korkuyorum. Şayet Deccal ben aranızdayken çıkarsa onun oyununu bozar, delillerini çürütürüm. Eğer ben aranızdan ayrıldıktan sonra çıkarsa artık herkes kendini ona karşı savunup korumalıdır. Zaten Allah Teala müminleri onun kötülüklerinden koruyacaktır. Deccal, kıvırcık saçlı, patlak gözlü, cahiliye devrinde ölen, Abdülüzza bin Katan'a benzeyen bir gençtir. Sizden onu gören, Kehf suresinin baş ve son tarafından onar ayet okusun. O, Şam ile Irak arasındaki bir yerden çıkacak. Sağa sola, her yana kötülüğünü yayacaktır. Ey Allah'ın kulları, imanınızı koruyup direnin. Ya Resulallah, Deccal'in yeryüzünde kalma süresi ne kadardır diye sorduk. Şöyle buyurdular. Kırk gündür. Bir günü bir yıl kadar, bir başka günü bir ay kadar, bir diğer günü de bir hafta kadardır. Geri kalan günleri ise sizin bildiğiniz günler gibidir. Biz yine, Ya Resulallah, bir yıl kadar olan günde kılacağımız bir günlük namaz kafi gelecek mi dedik? Hayır, siz namaz vakitlerini ona göre takdir ve hesap ediniz buyurdular.
Biz bu defa, Ya Resulallah, onun yeryüzündeki sürati ne kadardır diye sorduk. Şöyle buyurdular. Rüzgarın sürüklediği bulut gibi insanların yanından geçer. İlah olduğunu söyleyerek insanların kendisine iman etmelerini ister. Onlar da iman ederler. Göğe yağmur yağdırmasını emreder. Yağmur yağar. Yere bitki bitirmesini emreder. Otlar, çayırlar biter. İnsanların otlatmaya gönderdikleri hayvanları daha gösterişli, semiz ve sütleri daha bol olarak döner. Daha sonra başka insanların yanına giderek onları kendine inanmaya davet eder. Fakat onlar kendisine inanmayıp teklifini geri çevirirler. Deccal de yanlarından ayrılıp gider. Lakin sabahleyin sular çekilip çayır ve çimenleri kurur. Hayvanları da helak olur. Deccal bir ören yerine uğrayıp definelerini ortaya çıkar der. O harabedeki defineler, arı beyinin peşinden giden arılar gibi Deccal'in arkasından gider. Sonra Deccal baba yiğit bir genci yanına çağırıp onu kılıcıyla ikiye biçer. Vücudunun her parçası bir yana düşer. Ardından ona seslenir. Delikanlı gülümseyen bir çehreyle ona doğru gelir. Deccal böyle işler yaparken Allah Teala Mesih bin Meryem Aleyhisselam'ı gönderir. Mesih, boyanmış iki elbise içinde, ellerini iki meleğin kanatları üzerine koyarak Dımaşk'ın doğusundaki Akminare'nin yanına iner. Mesih, parıldayan yüzüyle başını yere eğince saçlarından terler damlar. Başını kaldırınca inci gibi nurani damlalar dökülür. Onun nefesini koklayan kafir derhal ölür. Nefesi baktığı yere anında ulaşır. Mesih, Deccal'in peşine düşer. Onu Kudüs yakınındaki Babülüt'te yakalayıp öldürür. Sonra İsa aleyhisselam, Allah Teala'nın kendilerini Deccal'in şerrinden koruduğu bir takım insanların yanına gelir. Onların yüzlerini okşayarak Deccal fitnesinin sona erdiğini söyler ve kendilerine cennetteki yüksek derecelerini haber verir. Şüphesiz Deccal fitnesi, insanoğlunun yeryüzünde göreceği en büyük fitnedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Adem'in yaratıldığı zamanda, kıyametin kopacağı ana kadar Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur buyurmuşlardır. Bu sebeple bütün peygamberler ümmetlerine bu fitneden söz etmiş ve onlara ikaz buyurmuşlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmış. Dolayısıyla bizim de ondan Cenab-ı Hakk'a sığınmamızı tavsiye etmiştir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Büyük Deccal'den önce ümmetinden otuz kadar yalancı Deccal çıkacağını, bunların kendilerini peygamber olarak tanıtıp ben Allah'ın elçisiyim diyeceklerini haber vermiştir. Gerçekten de tarih boyunca anlatılan cinsten nice yalancılar çıkmış. Allah Teala onların hepsini kahreylemiştir. Büyük Deccal de şüphesiz aynı akıbete uğrayacak, rezil ve zelil olacaktır. Rıbi bin Hıraş şöyle anlatır. Ebu Mesud el-Ensari ile birlikte Huzeyfe İbni Yeman'ın yanına gittim. Ebu Mesud ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Deccal hakkında duyduklarını söyleyebilir misin dedi. Huzeyfe radıyallahu anh da şunları söyledi. Deccal yanında bir su ve bir de ateş olduğu halde ortaya çıkacak. Bazılarının onun yanında gördüğü su, gerçekte su olmayıp yakıcı ateştir. Bazılarının onun yanında gördüğü ateş de gerçekte ateş olmayıp soğuk ve tatlı bir sudur. Sizden Deccal'e kim yetişirse ateş olarak gördüğü tarafta bulunsun. Zira o tatlı, içimi güzel bir sudur. Sahih-i Müslim'de geçen bir rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben Deccal'in yanında ne bulunduğunu iyi bilirim. Onun beraberinde iki nehir vardır. Biri beyaz su gibi görünür, diğeri yanan ateş gibi. Bir kimse Deccal'e yetişirse, ateş şeklinde gördüğü nehre gelip gözünü yumsun. Sonra başını eğerek ondan içsin. Çünkü o soğuk sudur buyurmuştur. Daha başka rivayetlerde, Deccal'in yanında cennet ve cehenneme benzer iki şey bulunduğu, onun cennet dediği şeyin ateş, yani cehennem olduğu da belirtilmektedir. Nemrud'un dağ gibi ateşini, İbrahim Aleyhisselam'a gül bahçesi yapan Allah Teala, Deccal'e kanmayan, onun oyununa gelmeyen imanlı kişilere, bu sahtekarın sözde ateşini, tatlı ve serin bir su yapacaktır. Onun ateşi müminlere hiçbir zarar vermeyecektir. Muhtemelen Deccal, insanları sağlam bir imtihandan geçirmesi, gerçek müminle öyle olmayanı birbirinden ayırması için kendisine büyük imkanlar verilmiş büyük bir fitnecidir. Müminler, Deccal'i yalanlamalı, yanındaki ateş gibi, cehennem gibi görünen şeyden korkmamalıdır. Zira o aslında ateş değil rahmettir, cehennem değil cennettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Mekke ile Medine dışında Deccal'in ayak basmadığı bir yer kalmaz. Mekke ile Medine'nin bütün yollarında saf tutmuş melekler bu iki şehri korur. Deccal kumlu, çorak bir yere iner. Ardından Medine üç defa sarsılır. Allah Teala orada bulunan kafir ve münafıkları dışarı çıkarır.
Deccal'in yeryüzünde Mekke ile Medine dışındaki bütün yerleşim bölgelerini dolaşacağını, dolayısıyla herkesin onunla çetin bir imtihana tabi tutulacağını bu hadis-i şerif açıkça beyan etmektedir. Allah Teala iki harem bölgesini, yani Mekke ile Medine'yi ve dolayısıyla orayı terk etmeyen samimi Müslümanları Deccal'den koruyacaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi Deccal'in ardından gider. Deccal'e inanan ve ona değer verenler arasında Yahudiler en önde yer alacaklardır. Deccal yeryüzünün her yerini dolaşacağı gibi İsfahan'a da gidecektir. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi ona arka çıkacaktır. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, içinde Ümmü Şerik'in de bulunduğu bir mecliste Deccal'den söz ederek, insanlar Deccal'den kaçıp dağlara sığınırlar buyurmuşlardı. Yiğit İslam mücahitlerinin Deccal karşısında tutunamayıp kaçmaları Ümmü Şerik'i hem üzmüş hem de meraklandırmıştı. Bu sebeple "Ya Resulallah, o gün Araplar nerede olacak?" diye sordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onlar o gün pek azdır buyurmak suretiyle Deccal'in karşısında duramayacaklarını, onun şerrinden ve fitnesinden kaçıp kurtulmaya çalışacaklarını ifade ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Yedi şey gelmeden evvel salih ameller işlemekte acele ediniz. Yoksa siz gerçekten ibadeti, helal ve haram hudutlarını unutturan fakirlik, azdıran zenginlik, her şeyi bozup perişan eden hastalık, aklı ve idrakı zaafa uğratacak saçma sapan konuşturan ihtiyarlık, ansızın geliveren ölüm, gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi Deccal ve kıyametten başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz? Kıyamet ise belası en müthiş ve en acı olandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bütün peygamberler ümmetlerini yalancı ve kör Deccal'in tehlikesine karşı uyarmışlardır. Şunu bilin ki onun bir gözü kördür. Ama sizin aziz ve celil olan Rabbiniz tek gözlü değildir. Deccal'in iki gözünün arasında kafir diye yazılmıştır. Onun bu gözü üzüm salkımından dışarı fırlamış üzüm tanesi gibidir. Bu ve benzeri hadis-i şeriflerde bildirildiği üzere Deccal'in bazı vasıflarını şöyle sıralayabiliriz.
Deccal'in iki gözü de sakattır. Sağ gözü üzüm salkımından dışarı fırlamış, üzüm tanesi gibi patlaktır. Sol gözü ise tamamen siliktir. Işığı sönmüştür, göremez. Deccal'in müminler tarafından rahatlıkla görülebilecek, tanınabilecek ve hatırlanabilecek vasıflara sahip olarak yaratılması, Cenab-ı Hakk'ın müstesna bir lütfudur. Bu ve benzeri hadis-i şeriflerde bildirildiği üzere, Deccal'in bazı vasıflarını şöyle sıralayabiliriz. Deccal'in iki gözü de sakattır. Sağ gözü, üzüm salkımından dışarı fırlamış üzüm tanesi gibi patlaktır. Sol gözü ise tamamen siliktir. Işığı sönmüştür, göremez. Deccal'in iki gözünün arasında onun yalancılığını göstermek üzere kafir veya kefere diye yazılmıştır. Her mümin Arapça okumayı bilmese bile kalbine doğacak bir ilham ile bu yazıyı anlayıp sezecektir. İlahi rahmetten nasibi olmayanlar ise okuma bilseler dahi bu yazıyı göremeyeceklerdir. Deccal'in yanında kendilerini imtihan ettiği kişilere mükafat ve ceza olarak vereceği cennet ve cehenneme benzeyen bir şey vardır. Fakat o yalancının cennet dediği şey aslında cehennemdir. Yani Deccal'in cennet dediği yere giren kimse ona inanmış, oyununa kanmış olduğu için görünüşte cennete fakat gerçekte cehenneme girmiş olacaktır. Ona karşı çıktığı için Deccal'in cehennemine atılan kimse de aslında cennete girmeyi hak etmiş kişi olacaktır. Deccal'in saçı kıvırcık olup yaşı da oldukça gençtir. İri cüsseli fakat kısa boyludur. Deccal doğu tarafından, muhtemelen Horasan veya İsfahan'dan yahut Şam ile Irak arasında bir yerden çıkacaktır. Allah Teala Mekke ile Medine'yi meleklerle koruyacağı için Deccal bu iki mübarek beldeye giremeyecektir. Deccal kendisinden önce çıkacak olan otuz kadar yalancı Deccal gibi önce ben Allah'ın elçisiyim diyecek, sonra da ilah olduğunu söyleyecektir. Deccal zuhur ettiği zaman da yaşayanlar için ağır bir iman imtihanı olacağından ona yağmur yağdırma, yeşillikleri kurutma, yer altından defineleri çıkarma gibi büyük imkanlar verilecektir. Deccal'e verilen bu fevkalade güçler, imanı zayıf kimseler için büyük bir tehlike teşkil edecektir. Deccal Yahudi asıllı biri olduğu için kendisine en çok ilgi gösterip destek verecek olanlar da Yahudiler olacaktır. Deccal sadece bir kişiyi testereyle kesip ikiye biçecek, sonra onu diriltecek. Buna rağmen o mümin kendisinin bir yalancı ve Deccal olduğunu yüzüne haykıracak. Bu hadiseden sonra da Deccal artık kimseyi öldürüp diriltemeyecektir. Deccal'i Hazreti İsa aleyhisselam öldürecek ve bu büyük fitneye son verecektir.